Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birlikte matematik dersimizi yapmaya devam ediyoruz. Konumuz eksik ve fazla. Ama önce gelin hep birlikte öğrendiğimiz sayıları hatırlayalım. Herkes elini havaya kaldırsın ve bütün parmaklarını kapatsın. Aynı ekrandaki gibi. Kaç parmağımız havada çocuklar? Evet, sıfır parmağımız havada. Şimdi ise bir parmağımız havada ve altına bir yazdık. Sırayla devam edelim. iki, üç, dört ve beş. Bir ağaç dalı var çocuklar. Ağaç dalına konmuş iki tane kuşumuz. Bu kuşların yanına bir kuş daha konarsa kaç kuşumuz olur? Bir kuş daha konduğunda ağaç dalında üç kuşumuz olmuş olur. Şimdi çocuklar, ekranımıza renkli pembe balonlar gelecek. Kaç balonumuz var? üç. Bir iğnemiz var. Bu iğne balonlardan birine değerse ne olacak? Balonumuz eksilecek. Patlayacak ve balonumuz eksilecek. Evet çocuklar, bir balonumuz eksildi. Kaç balonumuz kaldı? Evet, iki balonumuz kaldı. Şimdi sizlerle birlikte etkinliklerimize devam ediyoruz. Görüyoruz değil mi çocuklar? Bir adet üçgenimiz var. Altına yazalım. Ben buradaki boş kutuya da bu bir üçgenin bir fazlasını çizmek istiyorum. Bir üçgenimi çiziyorum. Bir fazlası daha. İşte karşınızda iki üçgen. Hemen cevabı da yazıyoruz.
Şimdi de karşınızda üç tane üçgenimiz var. Hemen yazalım. Yandaki kutuya ben bu üç üçgenin bir fazlasını çizmek istiyorum. bir, iki, üç ve bir fazlası olan son üçgenimiz dört. dört üçgenimiz oldu. Evet çocuklar, ekranda beş tane üçgen görüyoruz değil mi? Siz de bir sayın. Evet, cevabımızı yazalım. Yan tarafa bir kutu daha geldi. Bu sefer ben bu beş üçgenin bir eksiğini çizmek istiyorum. Bir eksiğini çizmek istiyorum. Bir tanesini kapatalım ve o yokmuş gibi davranalım. Mesela bunu saymazsak geriye kaç üçgenimiz kalıyor? bir, iki, üç ve dört. Haydi o zaman çizelim. bir, iki, üç ve dört. Bir eksiğini çizdik. Evet çocuklar, şimdi de karşımızda bir adet üçgen var. Cevabımızı da yazdık ve yanda boş bir kutu var. Bu boş kutuda da ben birin bir eksiği kadar üçgen çizmek istiyorum. Sizce kaç tane üçgen çizeceğim? Evet, çok haklısınız. Sıfır tane üçgen çizmemiz lazım. Yani hiç üçgen çizmiyoruz. Şimdi de çocuklar önümüzde üç kutu görüyoruz değil mi? İlk kutumuzda üç tane mavi top var. Ve aradaki kırmızı okları herkes görüyor mu?
Bu toplarımızın sayısı oklar yönünde bir, bir artacak. Yani biz ikinci kutuda üçün bir fazlasını bulacağız. Cevapları duyar gibiyim. dört tane topumuz olacak değil mi? bir, iki, üç ve dört. Evet, ikinci kutumuzda üçün bir fazlasını bulduk ve toplarımızı çizdik. Son kutumuzda da dördün bir fazlasını istiyoruz. Dört tane çizelim. Sonra da bir fazlasını ekleyelim bakalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir fazlamızı da ekleyince beş tane mavi topumuz oldu. Geçelim diğer etkinliğimize. Evet çocuklar, yine aynı şekilde üç tane kutumuzu görüyoruz. Ortadaki kutumuzda iki tane mavi topumuz var. Peki çocuklar, ne demiştik? Toplar ok yönünde artıyordu. O zaman ilk kutuda ikinin bir eksiğini bulmamız gerek değil mi? ikinin bir eksiği kaç olur çocuklar? Evet, ikinin bir eksiği bir olur. Sonrasında en baştan başlayacak olursak birin bir fazlası kaç olur? iki. iki mavi topumuz var. Gelelim son kutumuza. Son kutumuzda da ikinin bir fazlasını buluyoruz. bir, iki ve üç. ikinin bir fazlası da üç. Sizlerle birlikte etkinliklerimizi tamamladık. Dersimiz bitmiştir çocuklar. Görüşmek üzere.